Ya bu turnuvalar her zaman e, keyif veren turnuvalar olmuştu. E, biz de inanın e, sabırsızlıkla bekliyor olacağız. E, buraya yakışacak, Türk halkının gurur duyacağı bir takım çıkarmaya çalışacağız. Gençlere biraz daha öncelik tanıyıp e, geleceği hedefleyen bir e, takım yaratmayı düşünüyoruz. Ama öte yandan da e, sonuna kadar mücadele edecek e, ve başarıyı her zaman hedefleyen bir milli takım olmuştuk. İnanıyorum ki bu şampiyonada da aynı şekilde olacaktır. T B L Ligi olarak öyle düşünmüştük. Şu anki Süper Lig'de bunu yapmamız e, kolay olmaz ve doğru olmaz. Ama e, T B L Ligi'nde bunu gerçekten yapmayı düşünüyoruz. Oradaki genç arkadaşlarımızın orada mümkün olduğunca maç yapması ve kendisini geliştirmelerini istiyoruz ki e, gerek A milli takımımız için gerekse e, Süper Lig'deki takımlarımıza faydalı olabilmeleri için. Böyle planlarımız var. Aa, İnşallah en kısa zamanda da bu tip projeler için e, ekiple birlikte oturup e, basketbol için biraz daha e, kafa yormaya başlayacağız. Şu aralar malum sizin de bildiğiniz gibi gerek kadın milli takımımız gerekse bu kura çekimi. Yarın da kadın milli takımımız. Onları da kutlamak gerekiyor. Avrupa Şampiyonası'na gitme hakkı, direkt gitme hakkı kazandılar. Onları da kutluyoruz. Bundan sonraki hedefimiz e, milli takım için hem antrenör olarak hem de oyuncular olarak yapacağımız değişiklikler. İnşallah sonunda Türk basketbolu, Türk gençliği kazanır. Bildiğiniz gibi şu an başarılı antrenörlerimiz, gerçekten takımlarında çok güzel işler yapan antrenörlerimiz. Doğal olarak onların hakkında bu tip spekülasyonların çıkması çok doğal. Ee, ama benim isim vermem şu an gerçekten doğru olmaz bir başkan olarak. Ee, görüşeceğimiz, görüştüğümüz e, antrenörlerimiz var. Gerek Türk olsun, gerek yabancı olsun. İnşallah en kısa zamanda e, bir karar verip e, bunu da sizinle paylaşırız. Ya şimdi dediğim gibi biz bölüm bölüm e, ay, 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 işimizi yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi dediğim gibi şu anki burada bulunmamız nedeni sizin de bildiğiniz gibi kura çekimiydi. Hepsini sırayla, enerjimiz var, kendimize güveniyoruz. Hepimiz genciz, Allah'a çok şükür. Hepsine zamanı geldiği zaman gerekli kafayı yoracağımızdan kimsenin şüphesi olmasın.